Hülya, sana geleceğim. Şimdi bir konu var. Sen yedi on iki yaş arası fanlarına Hülya'yı dolduruyorsun. Bu
Hocam
Maalesef,
nedir?
inanın.
maalesef.
Zaten o kadar çok boş vaktim var ki. Zaten hiç burada değilim ki. Sürekli evde oturuyorum, yatıyorum. Ne yapayım? Ben de elime telefonumu alıyorum. Tek tek o kadar çok mesaj var ki.
Tık dolduruyorum efendim.
Benim öyle bir boş vaktim yok.
Aynen.
Hatta ben bunu bugün size kanıtlayabilirim.
Nasıl kanıtlayacaksın?
Çünkü benim daha önce e, hatta dünkü bu canlı yayın mevzusundan sonra bile fanlarıma attığım ses kaydı var. İsterseniz, dilerseniz bunu dinleyebilirsiniz.
Hmm. Tabii önceden
Ben
İşte mesaj atmış
attıklarını
asla,
işte.
silmedin.
asla ben mesaj falan silmem.
Atıp. Ha, ha evet. Hemen tık bir
Sen ne
Benim bir dakika,
ses kaydı
diyorsun?
bir saniye, bir
atıyorum.
Ne kadar çirkinsin ya.
saniye, bir dakika. Aa, boş boş konuşmayın Allah aşkına.
Pardon.
Dur.
Düzgün konuş.
Ne kadar çirkince konuşuyorsun.
Düzgün konuş çirkinsin falan diye.
Gözünle görmediğin, bak gözünle görmediğin hiçbir şeyi burada eminmiş gibi neyin bağrına bas, çirkin davranıyorsun.
Terbiyesiz. Kız çocuğu dedik, bağrımıza bastık. Yok çirkin, yok yaşlı, yok terbiyesiz.
Bir
Ben sana hiçbir zaman
Haddini bil.
dakika, şu anda ne dedi Aleyna ona?
yaşlı demedim. Ya
Haddini bil.
Aleyna şu anda ona ne dedi?
bırak Allah aşkına, sen haddini bil.
Ha? Aleyna ne dedin sen şu anda Hülya, ne dedi sana?
Çirkin davranıyorsun dedim.
Çirkinsin, terbiyesizsin.
Davranıyor çünkü. Yani kalkıp da bana mesajları silmek bilmem ne.
Haddini bil ya.
Benim öyle bir vaktim yok ki, o kadar çok mesaj var ki getireyim telefonu size ya. Bakın Allah aşkına.
Aleyna bir dakika, burada bir şey söylemek istiyorum. Sen fanlarına ne kadar güzel mesaj atarsan at. Dün mü attın mesajı?
Dün attım ama dün bu mevzular yok. Hülya bir şeyler yapmış, onun üstüne attım. Daha önce de atmışlığım var. Ben de canlı yayın açıyorum Gülşah Hanım.
Daha önceki atmıştığın mesajlar benim için daha önemli. Ben dün attığın, istersen Hülya'yı yere göğe sığdırama fanlarına karşı.
Ama dünkü olayı biliyor musunuz? Dünkü olayı biliyor musunuz?
Bir küçük üstten geç uzatmada.
Yani dün Hülya canlı yayın açmış.
Tamam.
E, canlı yayında da benim fanlarım için saygısız. İşte boş boş konuşacaksınız buradan e, gidin kendi şey Aleyna ablanızı alın oyun parkına gidin.
Neler yazıyorlar bana. Çıkın arkadaşlar.
Ben hayatımda hiçbir yarışmacının fanlarını, ki bu fan olayı da bu yarışmadan gidene kadardır arkadaşlar. Evet. Siz bu kapıdan çıktığınız anda itibaren ne fan kalıyor, ondan sonra ne vantilatör kalıyor, ne bilmem ne kalıyor.
Ne han kalıyor?
Hiçbir şey kalmıyor. Vantilatör ne ya? Hiçbir şey kalmıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Havanız kalmıyor demek.
Yani aynen öyle. Hiçbir havanız, hiçbir şeyiniz kalmıyor.
Vantilatör diyor ya.
Ve orada senin bir tek bunca sezondur ben bu programı yapıyorum. Bir tek senin fanlarında ağza alınmayacak derecede bunlar yazıyor.
Gülşah Hanım, ben bunları sizce söylüyor muyumdur?
Bir saniye, bak, bak bir dakika dinlemiyorsun.
Aleyna'cığım bir saniye.
Bir sus. Ağza alınmayacak cümleler kuruyor. Bana bunu kuruyorsa kim bilir Hülya'ya neler söylüyorlar.
Neler Gülşah Hanım ya.
Hülya bu canlı yayını açıp bunu söylemesi çok normal. Artık ne yaşandıysa merak da etmiyorum gerçi hep olan şeyler. Senin de bu olaydan sonra lütfen böyle yapmayın, e, muhatap olmayın demiş olman da tamam normal. Ama ben işin bu kısmını değil, daha önce çünkü fanlarıyla demek ki bir kontak halindesin. Eğer ki e, fan sayfanı aç, telefonunu getir bana, merak ediyorum.
Getirsinler.
İsteyelim.
Fan sayfanda senin kendi mesajlarını okumak istiyorum.
Daha önce neler yazmışım lütfen bakın. İnanın en başına kadar gidin bakın.
Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
Çünkü ben kalkıp da kendi canlı yayın açtığımda bile ben yarışmacı arkadaşlarım hakkında konuşmak istemiyorum.
Ben de asla konuşmam normalde.
Esra hakkında bile bana bir sürü şey yazılırken ben asla Esra'nın adını bile ağzıma almamışım bu zamana kadar ki en büyük burada hani baktığımızda anlaşamadığım kişi Esra.
Evet.
Ben kalkıp da fanlarıma Hülya'ya da hadi saygısızlık yapın, terbiyesizlik yapın, küfür edin diyecek bir kız değilim. Değilim, asla kabul et.
Ben sana, ben
O bunu
Hayır, bence
sana bir dakika.
iddia ediyor.
Sen,
asla değilsin.
Değilsin.
bir dakika ya pardon.
Değilsin.
Sen ne anlatıyorsun bana ya?
O bunu iddia ediyor Gülşah Hanım. Ben kendimi açıklamak istediğim
Sen bana ne anlatıyorsun ya?
Ben bunu ben
durum bu.
Sen bana ne anlatıyorsun?
bunu kanıtlayacağım.
O bunu iddia edebilir, onun kendi iddiası.
Kanıtla.
Hiç kimse sana burada böyle bir şey demediği gibi senin de böyle bir şey yapmayacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Ama ben fanlarınla olan kontağını arandaki hani diyaloğunu merak ettiğim için bunu merak ediyorum.
Benim her zaman.
Yani bunu senin için merak ediyorum. Yani Hülya bak dün bunu böyle demiş olabilir ama daha önce de bak bunu da bunu da söylemiş. Niye bu kadar Aleyna'nın üzerine geliyorsun anlamında merak ediyorum.
Tamam lütfen telefonum gelsin o zaman.
Tamam gelsin bakacağım zaten.
Lütfen rica ediyorum.
Ee, bunu şöyle kanıtlayabilirim.
Mümkün değil ya.
Burada bana otuz dört yaşındaki bir kadının neyini kıskanacağım ya dediği gün, dediği gün üstüne
Evet kıskanmam. Niye kıskanayım?
Bir dakika.
ondan önceki gün bana yaşlı aborjin yaptığı gün kendince.
Asla o niyetle yapmadım.
Ve bu, bu bölüm daha yayınlanmamış Gülşah Hanım.
Asla yapmadım.
Televizyonda bu çocuklar bunu izlemeden bu muhabbetten sonra o akşam onların hepsi bana yaşlısın yazdı biliyor musunuz?
İnanamıyorum sana. Hiç öyle bir şey. Ben...
Aborjin mi yazdı peki?
Hayır. Aborjin yazmadı, yaşlısın yazdı hepsi bana.
E ben bu...
Yaşlı Hülya, teyze Hülya neler yazıyorlar ya, yayınlanmamış
Ya bir dakika kusura
Bu ama net
daha bu.
bakmayın da bir dakika bir dakika bir dakika.
de bir şey değil.
O kadar sus.
Sen ne dedin ki?
O kadar o kadar sevmediğim bir konu ki. Şimdi yaş ee, gelip geçicidir arkadaşlar. Hepinizin yaşları Allah sağlıklı uzun ömür nasip etsin hepinize.
Amin.
Ee, hepinizin yaşları bir gün kırkta olacak, ellide olacak, altmışta, yetmişte olacak. Ben kırk kırk bir yaşında kadınım. Ve hayatımın her döneminde şişmanken de zayıfken de çok güzeldim. Çok havalıydım. Herkesin havasını attığı yerde benim rüzgarım eserdi. Kusura bakmayacaksınız, Hülya'nın da herkesin havasını attığı yerde onun da rüzgarı esiyor. Bırak sen yaşlı ol.
Hiç umurumda değil.
Bırak sen teyze ol.
Cidden değil.
Bırak sen yaşlı ol. Tamam mı? Ben öleyim o zaman burada.
Gülüyorum zaten Gülşah Hanım. Ama söylediğini fark ettiğim için üzüldüm.
Aa, aa ben
Aşkım sen çok ölmüş elli iki
İnsan bundan beslenmez
ben ne yapayım?
oturmuş seni.
ya.
Aa, hepimiz genciz. Yaş sayılardan ibarettir.
Böyle bir şey var mı ya?
Bu kadar basit.
O onların yaratmaya çalıştığı algı.
Sürekli her seferinde
Tamam neyse hadi tamam sıkıldım konudan.
Evet. Şimdi ben senin kıyafetini şurada yorumlayayım.
Evet buyurun.
Canım burada yorumlamak istedi.
Ay aman hocam.
Nereye gidiyorsun?
Güne bir Sevda'ya gidiyorum.
Ha, kimde? Kim? Sevda'ya.
Sevda'da bir sosyetik, bir sosyetik bir
Komşun mu? Ay,
Sevda kim kız?
Sevda.
komşusu.
Sevda komşu.
Gerçek komşu mu?
Eski komşum. Öyle işte e, o sosyetik arkadaşımın villasındaki e, şık bir gün davetine gidiyorum. Altın günü, Cumhuriyet altın ama büyük.
Tabii ki sen.
Sevda öyle.
Tabii tabii. Sen de seviyorsun ki hemen Cumhuriyet altın.
<laughs> Sevda öyle sever.
Fiyatlar.
Sevdalar.
Ayakkabım ve çantam Doya Doya Moda'ya özel yüz T L, elbisem altı yüz elli T L, takılarım da e, yüz T L, yüz doksan beş T L.
Ne kadar güzel laciverte bu antrasit gri. Çok hoşuma gitti çanta ki ben hiç düşünmezdim laciverte böyle gri. Çok beğendim. E hoşsun kardeşim. Ne diyeyim?
Ben de aynılarını söyleyeceğim. Gayet hoş, gayet zarif. Ee, bir de böyle bir yeni gelin edasında çok da klas bir elbise var. Beğendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Serdar'cığım.
Ee, Hülya'cığım bir dönebilir misin lütfen? Çok beğendim. Komşuların genç bir bekar oğlu var mı bu altın gününde?
Ben evliyim. Ben evliyim Serdar Bey.
Onu ne ilgilendirir?
Şimdi yanlış söylüyorsam uyar beni.
Ha.
Şimdi mesela kadınlar toplanıyor ya.
Ha.
Ay Meziye senin kız var ya.
Ha.
Onu ana Mami'ye söyleyecek.
Benim Ali çok beğeniyor. Şunları bir görüştürsek mi ne dersin? Altın gününde bu konuşmalar olmuyor mu?
Onu Mami'ye söyleyecek.
Aşkım e, o genelde onlar düğünlere gidilir. Düğünlerde kızlar beğenilir. Ondan sonra oradan oraya aileye haber yollanır. Ondan sonra hamama gidilir. Hamamda görülür. Ondan baktılar kızı beğenecekler. <laughs> Pardon biz de Antep geliniyiz. Dik zamanında.
Buyur Yasemin'ciğim.
Evet. Ah Serdar.
Çok beğendim. Derli, toplu, pırıl pırıl, pak. Tam o kadınsın. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim Yasemin.
Beş.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Şarkı yok bugün ama beş.
Al baby hepimizin adına.
Teşekkür ederim.
Ama o onun huyudur, görmek ister.
Tabii bak yanılmıyorum.
Öyle sever o.
Beş terziye gitmediği için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım seni yerine alıyoruz.